Arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. Bugün alım yapacağımız bir diğer hisse Y G Y O yani Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bir günlükte yüzde dört nokta iki artışı var. Haftalığa baktığımız zaman yüzde on sekiz, yine aylıkta yüzde dört burada yükselmiş, geri düşmüş. Burada iyi bir noktada yakaladıysak bunun yükselişinden bir kar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki yüksekliği yeniden doldurabilir ya da doldurmayabilir ama doldurur diye ümit ediyoruz. Tanesi de üç liraymış, gayet ucuz bir hisse. O yüzden hızlı hareket edebilir. Hemen şuradan iki altmış dokuzdan iki altmış dokuzu iki yetmiş bir yapalım. Ya da yetmiş yapalım hatta. iki yetmiş. Kaç tane alalım bundan? üç yüz. üç bin tabii çok oldu. bin tane. bin yüz. iki bin dokuz yüz yetmiş. bin yüz on. Evet. bin yüz on bir. bin yüz on iki. iki yetmişten olmaz. Piyasa fiyatı iki doksan sekizmiş zaten. iki doksan sekiz yanlış yaptık. iki doksan sekize üç. Piyasa fiyatı üç. bin lot alacağız. Tam üç bin lira. Evet. iki doksan sekiz piyasa fiyatı. üç liradan bin lot emri gözden geçir. Gayet temiz bir alım emri oldu. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.